Bize gelen ilk bilgiler ee, müşterimiz Ereğli ilinden, e, Erdemir'den saç M T A'sını yükledikten sonra Aksaray istikametine doğru giderken, seyir halindeyken haliyle biraz yolun yabancısı olduğu için biraz sert giriyor. Bundan dolayı üzerindeki sacı işte gördüğünüz gibi komple e, asfalta indiriyor. Biz de öncelikle kurtarma işini, operasyonunu yaparak forkliftimizle, vincimizle, kurtarıcımızla yolu açıp yolu trafiğe açacağız. Dışarıdan dışarıdan üçüncü şahıstan, üçüncü şahıs işte Erdemir'in yan sanayi kuruluşları, işte Tatmetal, Çınarburgu vesaire, e, şimdi isim vermek istemiyorum.
Evet efendim.
E, dışarıdan depolardan yüklenmiş saç M T A. Burada e, burada kusur paketlemeden dolayı değil, paketlemenin az ya da çok yapılmasından dolayı. Burada kusur tamamen sürücüde. Neden? Yolun yabancısı olduğu için. Zaten siz de takdir edersiniz ki trafik kazası yapan tır sürücüsü Ereğli'nin tır sürücüsü değil. Dışarıdan gelen üçüncü şahıs. Bundan dolayı yolun yabancısı olduğu için bu kazayı yapıyor. Yoksa bu yolu bilse bu kazayı yapma ihtimali yok. Allah'tan e, pandemi döneminde olduğu için yol sakin ve yolda herhangi bir e, trafik akışı olmadığından dolayı şu anda herhangi bir can kaybı yok ama e, e, bu normal bir e, zamanda olsaydı, normal bir gün içerisinde olsaydı evet cinayet gibi bir kaza olabilirdi. Buna katılıyorum. Ama e, yukarıda Allah var, yani Allah'tan ki biz e, herhangi bir can kaybı olmadı, olmadığı için e, açıkçası mutluyuz.